Evet, makbul bir insan hakkında en mühim bir ihsan-ı ilahi, ihsanını ona ihsas etmemektir. Ta niyazdan naza ve şükürden fahre girmesin.
Bilhassa bu enaniyet asrında bu düstur çok ehemmiyetli ve tatbik görüyor. Yani çok makbul insanlar vardır ki halleriyle, durumlarıyla diğer insanlardan ayırt edilmediği gibi belki çok aşağı görünür. Çünkü makbul bir insan hakkında en büyük bir ihsan ilahi, ihsanını ona ihsas etmemektir. Enaniyet zamanı. Onun için belki bidayette o mübarek büyük zatlar dahi kendilerini bilmiyorlar. Yani vazifeli olan, olarak gelecek olan zatlar dahi bidayette kendilerinin o büyük zatlar olduklarını bilmiyorlar. Sebebi bu. Enaniyet asrı. Yani bu zaman insanların içinde bulunduğu atmosfer adeta la teşbih bir enaniyet gaz bombası atılmış. İstisnası yok yani. Herkes büyük küçük durumuna bağlı olarak o gazdan müteessir. Enaniyet mikrobu. Onun için Cenab-ı Hak bir kulunu, bir abdini muhafaza etmek istiyorsa ona yapacağı en büyük ihsan-ı ilahi nedir? İhsanını ona ihsas etmemektir. İhsanını ona ihsas etmemektir. O halde geriye ne kalıyor? Hizmet. Bize düşen bu gibi şeylere asla nazar etmemek. Eğer hakikaten makbul bir insan isek, Cenab-ı Hak demek ki bizi muhafaza etmek için bize ettiği ikramı bize ihsas etmeyecek. O halde bir ikrama mazhariyetten sevinmek değil, mazhar olmuyor görünmekten sevinmek lazım. Demek lazım ki Allah'ım sana şükür. Eğer bana bir lütfun varsa da benden saklamışsın, beni muhafaza ediyorsun ki bu dünyada şımarmayayım. Ubudiyetten, kulluktan naza, şatahata düşmeyeyim.
Bu zaman için çok ehemmiyetli bir düstur, bir kaide. O büyük zatlar dahi bidayette kendilerini bilmiyorlar. Başlangıçta kendilerini, o büyük zatlar olduklarını bilmiyorlar. Neticede insandır. İnsan bazısı var 100 kişinin şakşakına dayanır şımarmaz. Bazısı 100.000 kişinin şakşakına dayanır şımarmaz. Bazısı 100 milyonun şakşakına dayanır şımarmaz ama 101. dedin mi şımarır. İnsanoğlu. Zayıf hılkatlı, yanlış iş yapar. Onun için Cenab-ı Hakk'ın makbul bir insan hakkında en büyük bir ihsan-ı ilahisi, ihsanını ona ihsas etmemektir. Bu zamanın en mühim bir şeyi, düsturu. Evet.
Ta niyazdan naza ve şükürden fahre girmesin.